Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina senedena ve mevlana Muhammedin ve ala ali seyyidina senedena ve mevlana Muhammed. Tıbbıl gulub ve devaiha, afiyetil ebdani ve şifaiha, nuril ebsari ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Bismillahirrahmanirrahim. Futuhat-ı Mekkiye'nin 3. kısmı. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabın girişi. İlimlerin mertebeleri. Bu kitabı öncelikle kesin delillerle ve susturucu burhanlarla desteklenmiş inanç esasları hakkında bir bölüm koymak aklıma geldi. Sonra böyle yapmamın daha fazlasını arzulayarak varlığın sırlarıyla cömertlik esintilerine koşmak isteyen müride güçlük çıkartacağını düşündüm. Sözünü ettiğim kişi halvet ve zikre devam ederek idrak mahallini düşüncelerden arındırdığında, hiçbir şeye olmayan bir yoksul gibi Rabbinin kapısında oturduğunda, Allah kendisini bilmeyi, ilahi sırları ve Rabbani ilimleri ona ihsan eder. Allah söz konusu ilimlerle kulu Hızır'ı övmüş ve katımızdan rahmet verdiğimiz ve ilim öğrettiğimiz kullarımızdan birisi demiştir.
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
Katımızdan rahmet verdiğimiz ve ilim öğrettiğimiz kullarımızdan birisi. Kehf 65. Başka bir ayette ise şöyle buyurmuştur. Allah'tan korkunuz. Allah size öğretir.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
Allah'tan korkunuz. Allah size öğretir. Bakara 282. Başka bir ayette şöyle buyurmuştur. Allah'tan korkarsanız sizin için bir furkan yaratır.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Sizin için bir nur yaratır, onunla yürürsünüz.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم.
Allah'tan korkarsanız sizin için bir furkan yaratır, sizin için bir nur yaratır. Onunla yürürsünüz. Cüneyd-i Bağdadi'ye sorulmuş. Ulaştıklarına neyle ulaştın? Cevap vermiş. Bu derecenin altında 30 küsür sene oturmakla. Ebu Yezid Bestami ise şöyle demiş. Siz ilminizi ölümlülerden, biz ise ölümsüz diriden almaktayız.
Hibeleri yüce ve ihsanları büyük Allah ile baş başa kalan himmet sahibi adına yeryüzünde söz söyleyen herkesin bir haber olduğu bilgiler meydana gelir. Hatta bu hale sahip olmayan akılcılar ve delilden hareket edenlerin tümü ona açılan ilimlerden habersizdir. Söz konusu ilimler teorik aklın kendilerine ulaşamayacağı kadar uzaktadır. İlimler üç kısımdır. Birinci kısım akli ilimdir. Bu ilim insanda zorunluluk hükmüyle gerçekleşen veya delilin yönünü öğrenmek tarzıyla delili incelemekle gerçekleşen ilimlerdir. Bu ilmin kuşkuları da kendi cinsindendir. Bu nedenle nazar, teorik düşünce, araştırma hakkında şöyle derler. Bir kısmı doğru, bir kısmı yanlış. İkinci ilim haller ilmidir. Haller ilmi sadece zevk, yaşama, tatma yoluyla elde edilebilir. Dolayısıyla akılcı kişi onu tanıyamaz ve öğrenilmesi için delil ortaya koyamaz. Balın tatlılığını, sıbır otunun acılığını ve cinsel ilişkinin hazzını bilmek, aşkı, coşkuyu, arzuyu, bunlara benzeyen şeyleri bilmek bu kısma girer. Bu gibi ilimler kendileriyle nitelenmeden ve tatmadan öğrenilemeyen ilimlerdir. Sahiplerinde bu ilimlerin taşıdığı kuşkular da kendi cinslerinden olan kuşkulardır. Söz gelişi tatma duyusuna acı safra baskın gelen kimse balı acı hisseder. Halbuki bal acı değildir. Burada tatma duyusuna temas eden şey sadece safranın acılığıdır. Üçüncü ilim sır ilimleridir. Sır ilmi aklın gücünün üzerindeki ilimdir. Başka bir ifadeyle Ruhul Kuds'ün sırra üflediği ilimdir ve peygamber ve veli o ilme tahsis edilmiştir. Sır ilmi ikiye ayrılır. Bir kısmı bu sınıflamadaki birinci tür ilimler gibi akılla algılanır. Fakat sır ilmini bilen onu teorik düşünce yoluyla elde etmiş değildir. Aksine o ilmin mertebesi kendisine onu vermiştir. İkinci tür ise iki kısma ayrılır. Bir kısmı ikinci kısma katılır fakat bunun hali daha kıymetlidir. İkinci tür rivayet ilimleri türündendir. Bunlar özü gereği doğruluğa ve yanlışlığa konu olan ilimlerdir. Şu var ki rivayet ilimlerini bildiren ravinin bildirdiği kişinin nezdinde doğru sözlülüğü sabit ve söylediği ve bildirdiği şey hakkındaki masumluğu kesindir. Bu kısma misal olarak peygamberlerin Allah hepsine merhamet etsin, Allah'tan aktardığı haberleri, cennet ve içindeki şeyleri bildirmelerini verebiliriz. Bu itibarla Hazreti Peygamber'in bir cennet vardır şeklinde bildirdiği haberler rivayet ilmi, kıyamet için orada suyu baldan tatlı bir havuz vardır şeklindeki ifadesi hal ilmindendir.
Ve o bir zevktir. Hazreti Peygamber'in Allah var idi ve onunla birlikte başka bir şey yoktu ve bu anlamda verdiği haberler ise teorik düşünceyle algılanabilen akıl ilimlerindendir. Sırlar ilmi olan bu üçüncü sınıfın özelliği şudur. Bir insan onları bildiğinde bütün ilimleri öğrenir ve kuşatır. Diğer ilimlerin sahipleri böyle bir imkana sahip değildir. Dolayısıyla bu kuşatıcı ilimden daha değerli bir ilim yoktur. O bütün bilinenleri içerir. Geride sadece sırlar ilmini bildiren kişinin kendisini dinleyenlere göre doğru sözlü ve masum olması kalmıştır. Avama, yani sıradan insanlara göre bu, onda bulunması zorunlu bir şarttır. Akıllı, zeki ve kendisine karşı samimi kişi ise öyle bir koşul ileri sürmez. Bunun yerine şöyle der: Bildirilen bu şey bana göre doğru veya yanlış olabilir. Masum olmayan birisi bu tarz bir ilim getirdiğinde gerçekte bildirdiği şeylerde doğru söylüyor olsa bile bütün akıl sahiplerinin böyle hareket etmesi gerekir. Onu dinleyen kişi tasdik etmek zorunda olmadığı gibi yalanlaması da gerekmez. Bunun yerine çekingen kalır. Onu tasdik etse bu durum kendisine bir zarar vermez. Çünkü o imkansız görmek bir yana aklın mümkün gördüğü veya çekimser kalıp şeriatın herhangi bir esasını yıkmayan veya bir aslını geçersiz kılmayan bir bilgi getirmiştir. O halde sır ilimlerine ulaşmış bir insan aklın mümkün görüp Şari Teala'nın hakkında sustuğu bir bilgi getirirse onu mutlaka reddetmemiz gerekmez. Bilakis kabul edip etmemede muhayyeriz. O bilgiyi getiren kişi adalet, dürüstlük, güvenilirlik özelliğine sahip ise getirdiği bilgiyi kabul etmemiz bize zarar vermez. Nitekim onun şahitliğini kabul eder ve onun şahitliğiyle mal ve canlar hakkında hüküm veririz. Bilgimize göre adil bir insan değilse o zaman bakarız. Bildirdiği şey bizim nezdimizde kendisini geçerli kılan herhangi bir yorumla doğru ise kabul ederiz. Aksi halde onu mümkün şeylerden birisi sayarız ve onu söyleyene bir şey demeyiz. Çünkü bu davranış yazılmış bir şahitliktir ve ondan sorumlu tutulacağız. Allah şöyle buyurur: Onların şahitliklerini yazacağız ve onlar sorumlu olacaklardır.
وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون.
Onların şahitliklerini yazacağız ve onlar sorumlu olacaklardır. Zuhruf 19. Ben bu konuda nefsine ilk nasihat edenim. Bu kişi sadece masumun getirdiğini sallallahu aleyhi ve sellem getirmişse bu durumda bizim nezdimizde bulunan bir bilgiyi bize aktarmaktadır ve onun bildirmesiyle bizde ilave bir fayda meydana gelmez. Onlar, Allah kendilerinden razı olsun, şeriatın sır ve hikmetlerinden, düşünce ve fikir gücünün dışında kalıp sadece müşahede ve temkin, sağlamlaştırma ve benzeri yolların dışında asla ulaşılamayan şeyleri getirir. Hz. Peygamber'in ümmetim içinde sezgi sahipleri varsa Ömer onlardan birisidir buyurmasının yararı buradan ortaya çıkar. Hz. Peygamber'in sahip olduğu bir sır nedeniyle Ebu Bekir'in diğer insanlardan üstünlüğü hakkındaki ifadesi de bununla ilgilidir. Böyle ilimlerin bulunabileceği inkar edilmeseydi Ebu Hureyre'nin şu sözü bir anlam taşımazdı. Allah'ın elçisinden iki kap aldım. Birinciyi yaydım, diğerini size bildirseydim şu boğazım, bulgum kesilirdi. Fakih Ebu Abdullah Muhammed bin Ubeydullah el-Hacri kendi evinde Septe'de 1193 Hicri 589 yılı Ramazan ayında bu hadisi bana bildirdi. Ebu'l-Velid bin el-Arabi de aynı hadisi İşbiliye'de kendi evinde başkalarıyla birlikte 1195 Hicri 592 yılında bana aktarmıştır. Bütün raviler bize bildirdiği ifade kalıbını kullanmıştır. Ebu'l-Velid el-Arabi ise şöyle der. Ebu Hasan Şurayh bin Muhammed bin Şurayh el-Ruayni'nin şöyle söylediğini duydum. Babam Ebu Abdullah ve Ebu Abdullah Muhammed bin Ahmet bin Manzur el-Kaysi bana bildirmiştir. Onlar da Ebu Zer'den, o da Ebu Muhammed ki o Abdullah bin Ahmet bin Hameveyn Es-Serahsi el-Hamevi'dir. Ebu İshak el-Müstemli, Ebu'l Haseym'den ki Muhammed bin Mekki bin Muhammed el-Keşmeyhini'dir. Sema yoluyla rivayet etmiştir. Şöyle demişler. Bize Ebu Abdullah Muhammed bin Yusuf bin el-Ferberi bildirdi. Şöyle demiştir. Bana Ebu Abdullah el-Buhari bildirdi. Ayrıca bu hadisi Ebu Muhammed Yunus bin Yahya bin Ebil Hüseyin bin Ebil Berakat el-Haşimi el-Abbasi Mekke'de Harem-i Şerif'te Yüce Kabe'nin Rükn-i Yemanisinde 1202 Hicri 599 senesinin Cemazil Ula ayında Ebul Vakt Abdülevvel bin İsa Es-Seczi el-Harevi'den, o da Ebu'l Hasan Abdurrahman bin El-Muzaffer et-Davudi'den, o da Ebu Muhammed Abdullah bin Ahmet bin Hameveyh Es-Serahsi'den, o da Ebu Abdullah el-Firebri'den, o da Buhari'den aktardı.
İmam Buhari Es-Sahih'inde der ki, bana İsmail şöyle bildirdi. Bana kardeşim İbn Ebi Zib Said el-Makburi'den şöyle aktardı. Sonra hadisi zikretmiştir. Ebu Hureyre'nin ifadesinde geçen bulgum kelimesini de açıklamıştır. Abdullah el-Buhari Kitabul İlim'de onu zikretmiş ve bulgumun yemek borusu olduğunu belirtmiştir. Bu ilimler inkar edilmeyecek olsaydı İbn Abbas'ın yedi gökleri ve yeryüzünde bulunanları yaratan Allah'tır. Emri onların arasına indirir ayeti hakkında bu ayeti yorumlasaydım beni taşlardınız demesinin anlamı olur muydu?
الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Yedi gökleri ve yeryüzünde bulunanları yaratan Allah'tır. Emri onların arasına indirir. Talak 12. Başka bir rivayette benim kafir olduğumu iddia ederdiniz demiştir. Rivayeti Ebu Abdullah Muhammed bin Ayşun, Ebu Bekir el-Kadı'dan, o da Muhammed bin Abdullah el-Arabi, el-Meafiri, Ebu Hamid Muhammed bin Muhammed et-Tusi el-Gazali'den aktarmıştır. Ali bin Ebu Talib'in torunlarından Rıza'nın şu mısrayı söylemesinin anlamı olur muydu? Öyle bilgi cevherleri var ki bir açıklasam onları puta tapıcılardansın denilirdi bana. Müslüman adamlar kanımı helal görür, yaptıkları en çirkin işi güzel sayarlardı. Söz konusu insanlar benim zannımca ve bilindiği kadarıyla efendiler ve ebrardır. Onlar bu ilmi ve değerini, insanların büyük kısmının onun karşısındaki tavrını ve pek çoğunun onu inkar edeceğini biliyordu. Akıllı arifin insanların bu ilmi inkar etmelerini yadırgamaması gerekir. Hızır ve Hz. Musa hikayesinde onlar için bir seçenek ve her iki sınıfın varlığına delil vardır. Bununla birlikte Hz. Musa'nın Hızır'a tepki göstermesi, verdiği sözü unutmasından ve yanlış inancını Allah'ın düzeltmek istemesinden kaynaklanmıştı. Bizzat bu hikayeyle inkarcılara karşı delil getiririz. Fakat onlarla tartışmanın imkanı yoktur. Onlarla tartışmak yerine kendilerine salih kulun söylediğini söyleriz. Bu aramızın ayrılmasıdır.
قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
Bu aramızın ayrılmasıdır. Kehf 78.
Vasıl. Nebevi ve teorik ilim. Ey araştırmacı! Peygamberlerden tevarüs edilmiş bu tür nebevi ilmin bir meselesinin filozof, kelamcı ve benzeri herhangi ilimdeki bir akılcı tarafından dile getirilmiş olduğunu öğrendiğinde bu durum seni perdelemesin. Perdelenirsen o bilgiyi ifade eden muhakkik sufinin filozof olduğunu iddia edersin. Sana göre filozof bu meseleyi dile getirmiş, ifade etmiş ve ona inanmış, Sufi de ondan aktarmıştır ya da o bilgiyi dile getiren filozof dinsizdir diye o sufiye de dinsiz dersin. Kardeşim, sakın bunu yapma. Bu hiçbir şey bilmeyenin vereceği bir hükümdür. Filozofun bütün bilgileri geçersiz değildir. Bilhassa Hazreti Peygamber o bilgiyi dile getirmişse aynı mesele filozofta da doğru olabilir. Bu durum özellikle hikmetler, arzular ve nefsin tuzaklarından ve iç kötülüklerden kaçınmakla ilgili görüşlerde böyledir. Bu konularda gerçekleri bilmiyor isek bu belirli meselede filozofun görüşünü benimsemek ve onu doğru saymak zorundayız. Çünkü peygamber veya bir sahabesi veya İmam Malik veya İmam Şafii veya Süfyan es-Sevri onu söylemiş olabilir. Sufi bu bilgiyi filozoftan işitmiş veya felsefe kitaplarından öğrenmiştir diye iddia edersen ya cahil ya yalancısın. Yalan, görmediğin halde bunu işitmiş veya öğrenmiştir demen, bilgisizliğin ise bu meselede doğru ile yanlışı ayırt edemeyişinden kaynaklanır. Filozofun dinsiz olduğunu iddiana gelince, bir insanın dinsiz olması söylediği her şeyin geçersiz olduğu anlamına gelmez. Bu durum bütün akıl sahiplerince ilk başta anlaşılacak bir husustur. Böyle bir meselede sufiye karşı çıkmakla bilgiden, doğruluktan ve dindarlıktan çıkmış, bilgisiz, yalancı, iftiracı, aklı ve dindarlığı kıt, düşüncesi bozuk, sapkın insanların yoluna girmiş oldun. Bir düşün. Gördüğün bir rüya o bilgileri sana getirseydi, onların sadece bir yorumcusu ve anlamlarının araştırıcısı olmaz mıydın? Sufi'nin sana getirdiği şeyleri de al ve nefsine pek az eğil. Algı mahallini sana gelen şeyler için boşalt ki onların anlamı sana da gözüksün. Böyle davranman kıyamet günü biz bundan habersiz idik, dahası zalim olduk demekten daha hayırlıdır.
واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين.
Biz bundan habersiz idik ve dahası zalim olduk. Enbiya 97. Binaenaleyh dile getirildiğinde estetik bir değer taşıyan, kulağa güzel gelen, anlaşılan veya zihne yaklaşan, akledilir olan ve onu duyan anlayışlı insanda bir tat meydana getiren her ilim teorik ilimdir. Çünkü o bilgi teorik aklın algı alanındadır. Araştırırsa akıl tek başına onu öğrenebilir. Bir ilim bu özelliklere sahip değilse o zaman sır ilimlerindendir. Çünkü sır ilmi açıklanmak istenirse çirkinleşir, akıllar tarafından algılanmaya direnir ve belirsizleşir. Muhtemelen tutucu, zayıf akıllar onu anlamsız diye bir kenara atar. Bu nedenle bu ilim sahibi bilgisini çoğunlukla misaller vererek ve şairane söyleyişle aktarır. Hal ilimleri ise sır ilimleri ile akıl ilimleri arasında bulunur. Bunlara inananların çoğu tecrübe sahipleridir. Söz konusu ilimler sır ilimlerinden daha çok teorik ilimlere yakındır. Yakın olduğu ilimler zorunlu teorik ilim türüdür. Hatta onun tıpatıp aynısıdır. Yine de akıllar o ilmi ancak kendisini bilen ve müşahede eden peygamber veya velinin bildirmesiyle öğrendiği için hal ilimleri zorunlu akli ilimlerden ayrılır. Fakat hal ilimleri kendisini müşahede eden nezdinde zorunlu ilimlerdir. Ey kardeşim, bilmelisin ki sır ilimlerinin güzellik değeri taşıdığını görüp onları kabul ederek inandığında müjdeler olsun sana. Çünkü bu durumda farkında olmasan bile sır ilminde zorunlu bir keşfe sahipsin. Bundan başkası da olamaz. Çünkü gönül ancak doğruluğuna kesin olarak inandığı şeyle serinler. Akıl buraya giremez. Çünkü akıl masum peygamber bildirmediği sürece sır ilmini algılayamaz. Masum bildirdiğinde ise aklının gönlü serinler. Masum olmayan böyle bir bilgi getirdiğinde ise onun sözünden sadece zevk sahibi haz alabilir.